Herkese merhaba. Bildiğiniz gibi iki bin yirmi bir yılında birçok motosiklet modeli tanıtıldı, geliştirildi. Bu motosiklet modellerini sizler için sıraladık. Videolar halinde göstereceğiz. İlk videomuza başlayalım. Listemizin ilk sırasında B M W R on sekiz Classic First Edition modeli var. B M W bildiğiniz gibi R on sekiz modelini çıkarmıştı ve onun Touring donanımlı yeni versiyonunu tanıttı. bin sekiz yüz iki C C hava soğutmalı motoru, seksen dokuz beygir motor gücü ve yüz elli sekiz Newton metre tork üretiyor. Motoru ve diğer özellikleri R on sekiz ile aynı. Standardında on dokuz inçlik ince ön jant yerine daha kalın on altı inçlik jant kullanılmış. Konfor için sele kalınlaştırılmış ve iki santimetre daha yükselmiş. Artçı selesi, ayaklıklar ve çıkarılabilen ön cam donanımları mevcut. Kullanışlı olacağı düşünülerek yan çantalar eklenmiş. İkili sis farı monte edilmiş. Tüm bunlar motosikleti yirmi kilogram daha ağır yapmış. Kullanıcısı tarafından iki bin yirmi bir yılında nasıl yorumlarla karşılaşacağını merak ediyoruz doğrusu. Totalde bakacak olursak bin sekiz yüz iki C C, seksen dokuz beygir ve yüz elli sekiz Newton metre tork üretiyor. Listemizin ikinci sırasında Honda Forza yedi yüz elli modeli var. yedi yüz elli C C'lik paralel çift silindir bir motora sahip. elli dört beygirden elli yedi nokta yedi beygir güce çıkartılmış. altmış sekiz Newton metreden yetmiş Newton metre torka yükselmiş. Motor Euro beş uyumlu. yüz kilometrede üç nokta altı litre yakıt tüketiyor. Eğer dikkatli kullanılırsa on üç nokta iki litrelik deposuyla dört yüz kilometre yol kat edebiliyor. Motosikletin dolu ağırlığı iki yüz otuz beş kilogram. Dijital gaz kolu ile güç aktarımı neredeyse pürüzsüz olmuş. dört farklı sürüş modu ise kullanıcısını oldukça memnun ediyor. Standart, spor, yağmur ve kullanıcı modları sayesinde çekiş kontrolü, A B S, vites değiştirme devirleri, motor gücü, motor frenleri gibi birçok detay ayarlanabiliyor. D C T şanzıman yenilenmiş, dört farklı vites değiştirme seviyesi ve bir kullanıcı modu kullanılıyor. Birinci seviyede sakin ve erken vites değiştirme imkanı, dördüncü seviyede daha agresif ve geç vites değiştirme ve daha erken vites düşme durumu var. Sele altında yirmi iki litrelik bir depolama alanı var. Yeni beş inçlik T F T ekrandan kontrol edilebilen akıllı telefon sistemi var. Kontağı, seleyi, kilidi kontrol edebilen açılmalarını önleyen akıllı anahtar sistemi var. Tüm aydınlatmalar ise L E D olarak kullanılmış. Totalde yedi yüz elli C C, elli yedi nokta yedi beygir, yetmiş Newton metre tork üretiyor. Listemizin bir diğer motosikleti Honda M S X yüz yirmi beş modeli. Honda'nın o çok sevimli Naked modeli iki bin yirmi bir yılı için yenilendi. Euro beş standartlarına uyumlu, hava soğutmalı, yüz yirmi beş C C'lik motor hacmine sahip. Şanzıman ise bir vites artarak dört vitesten beş vitese yükselmiş. Motor dokuz nokta sekiz beygirde sabit kalmış. Ayrıca yanlış duymuyorsunuz, yüz kilometrede sadece bir nokta beş litre benzin yakıyor. Dış tasarımında büyük farklılıklar var. Yan granajlarının sökülebilmesi için altı vida yeterli.
Yani komplike bir durum söz konusu değil. Yeni L C D gösterge panelinde artık devir saati ve vites göstergesi de bulunuyor. Totalde bakacak olursak yüz yirmi beş C C ve dokuz nokta sekiz beygir gücüne sahip. Listemizde bir diğer motosiklet Honda N C yedi yüz elli X modeli. Ülkemizde oldukça popüler olan N C yedi yüz elli X bazı yeniliklerle iki bin yirmi bir yılında bizlerle olacak. Kasım iki bin yirmide bunun müjdesini aldık. Gelin iki bin yirmi bir N C yedi yüz elli X'i yakından tanıyalım. yedi yüz kırk beş C C çift silindirli bir motor ünitesine sahip. dört beygir daha güçlü hale gelmiş. altmış dokuz Newton metre torkunu kullanabilmek için yüksek devirlere çıkmanıza gerek kalmadan alt devirlerde de bu gücü hissedebiliyorsunuz. yedi kilogram daha hafif olarak karşınıza çıkacak. Yakıt tüketiminde de tasarruftan ödün vermeden yüz kilometrede ortalama üç nokta beş litre benzin tüketiyor. Bu motosiklette yeni kullanılan teknolojilerden bir tanesi de motosiklete spor, standart, yağmur ve kullanıcı seçenekleriyle birlikte dört sürüş modu eklenmiş. Ayarlanabilir tork kontrolü üç seviye olarak ayarlanabilir hale gelmiş. Şasi yeniden tasarlanmış ve daha keskin bir görüntü elde edebilmiş. Daha sportif, daha asil bir görüntü ile kullanıcı ile buluşacak olan N C yedi yüz elli X'te yeni ön cam ise rüzgardan korumayı artırıyor. Yeni led farlarla ve gösterge paneli ile beraber yeniliklerden geri kalınmamış. Totalde yedi yüz kırk beş C C artı dört beygir daha güçlü ve altmış dokuz Newton metre tork üretiyor. Listemizde bir diğer motosiklet ise K T M sekiz yüz doksan Adventure R ve Adventure Rally. sekiz yüz doksan Adventure R ve sekiz yüz doksan Adventure Rally arasındaki farklar, motor ayarı, daha uzun salınımla ayarlanabilir süspansiyon, Akrapovic egzoz, rally modu ve özel grafikler. Euro beş uyumlu sekiz yüz seksen dokuz C C'lik yeni motoru yüz üç beygir motor gücü, yüz dört Newton metre tork üretiyor. yüzde yirmi daha ağırlaşmış olmasına rağmen güç aktarımı pürüzsüzleşmesini ve viraj dengesinin daha iyi olacağını vaat ediyor. Yeni kaydırmalı debriyaja ve daha büyük bir yağ soğutucuya sahip. Ön ve arka tekerde bağımsız olarak çalışan çekiş kontrol sistemi var. Viraj A B S'si ve cruise kontrol var. Renkli beş inç T F T gösterge ile motosikletin sürüş modları gibi birçok özellik kontrol edilebiliyor. Rally versiyonu ise yedi yüz adet olmak üzere sınırlı sayıda üretilecek. Totalde bakacak olursak sekiz yüz seksen dokuz C C, yüz üç beygir, yüz dört Newton metre tork üretiyor. Bugün iki bin yirmi bir yılında çıkacak olan bazı motosiklet modellerine baktık. Bundan sonraki videomuzda Honda'nın ve B M W'nin yeni modelleriyle karşınızda olacağız. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.